Çıkarken bütün kapıları kapat kanka.
Oğlum bu bes besili işte.
Hayır, beyaz besiliydi benim. Uçuyordu. A K fight'ını olsaydı kazandım.
Ne istiyorsun Hakan'cığım? He, atı. Alırsın başını.
Bak yapma onu. Yapma. Sen kafandakini bir giysene.
İlginç ne giyiyor ya.
Giymiyorum ki.
Oğuz beni tembihliyor ya kanka, evden çıkıyor çıkarken.
Ocağın altını kapat.
Falan da açık kanka.
İnşallah ölürsün Ertuğrul abi. beş kişi tararlar inşallah seni.
Ertunga gel sana el feneri ver.
Two seconds later.
Ananı sikeyim adam lan.
Oh.
Baba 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 Hakan ağzını sikeyim. Hakan senin hakikaten ağzını sikeyim.
Harbi. Harbi taradılar inşallah.
Önümüzde
Öldü biri.
Ben şu önümüzdekini indir.
bir tane daha var sağ tarafta.
Benim burada mı?
Evet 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 kaçıyor. Havaalanına doğru kaçıyor.
Önümüzde önümüzde.
Göremedim ben.
Headshot attım.
Senin orada da var Oğuz abi.
Tamam bu da öldü.
Ya bu Hakan'ı var ya.
R S Z'de.
H R S.
Ama ne güzel oldu vallahi.
Toksik. Oldu mu?
Allah büyük işte ya. Sopası yok.